Niye kapatılsın canım? İsteyen ona gitsin, isteyen ona gitsin. Özgürlük diye bir şey var. İstemeyen kadınlar plajına gitsin. Yani ben öyle düşünüyorum.
Kadınlar plajı olmalı mı diye düşünüyorsunuz?
Yani bu dönemde olmalı maalesef.
Valla kadınlar gerçekten özgür olacaksa desteklerim.
Yani aslında kadınların plajının hani olması daha iyi, daha rahat ederler kadınlar. Ama tabii bence iyi olmamış karma olması.
Ben de aynı şekilde cevap veririm. Kadınlarınki kadınların olsun, özel olsun, daha rahat ederler.
Karma plajı olmasını tercih ediyorum. Ben desteklemiyorum. CHP'nin aldığı karar mı bu?
Evet, CHP.
Ben karma olmasını tercih ederim yani. Bu cinsiyet şeyine karşıyım ben.
Peki karma plajların genel olarak özgürlükle ilgisi var mı sizce?
Hayır, kesinlikle yok. Ben özgürlük olduğuna inanmıyorum ama tercihtir bu. Her zaman tercihleri taraftarıyım yani. Halk bunu tercih ediyorsa olmalı. Belediye sadece bu karar almışsa desteklemiyorum.
Bunlar rahatsız olmayacak insanlar da var, rahatsız olabilecek insanlar da var. Toplu bir kesim hakkında düşünerek yapılmış aslında ama bence danışılmalıydı. Normalleştirilmemesi gereken bir şey normalleştirdikleri için bizim fikirlerimiz çok önemli olmuyor. Bence yapılmamalıydı çünkü hani zaten fazlasıyla vardı böyle bir plaj kesimi. Gereksiz buldum. Kadınlar plajı tek başına ayrı bir şekilde olmalıydı bence. Evet, kalmalıydı öyle bir o şekilde. Topluma açık olmamalıydı bence. Hani ortak olmamalıydı diye düşünüyorum.
Karma plaj bir özgürlük mü kadınlar için?
Hayır, bir özgürlük değil bence. Tam tersi bence bir kısıtlayıcılık oluyor. Çünkü özgürlük adını adlandırdığı biçim bazı insanlara uyuyor, bazı insanlara uymuyor. Uyumayan insanlar daha çok tepkiyle yaklaştığı için bu sefer özgür kadınlar bir tık ön planda tutuluyor. İstemeyen kesime çok büyük haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Bence özel plajlarda olması onlar için çok daha iyi ve rahat giyinebilmelerini sağlıyor. Bana sorarsanız bu karardan dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından bazı özel alanlar kadınlar için bu ülkede yaratılmak zorunda diye düşünüyorum.
Kadınlar plajı olmasını destekliyorum, evet. Karma plajda aslında bakarsak, yani şöyle düşünürsek kadınlar plajına göre hani daha böyle şey olabilir ama kadınlar plajı bence daha rahat. Hani zaten kadın kadınasın ve hani bazı sıkıntılar olduğundan ötürü <laughs> o yüzden kadınlar plajı daha iyi olur bence.
Normalde hani karma plajdan zaten kadınlar olarak çok rahat denize giremiyoruz. Bu anlamda ben doğru bir karar olmadığını düşünüyorum. Yani karma plajlar çok sağlıklı değil. Kadınlar rahat hareket edemiyorlar. Bence asıl karma bir plaj kadının özgürlüğünü kısıtlıyor. O yüzden bu kararı desteklemiyorum asla.
Bence laik bir ülkede yaşıyoruz. Herkes bir arada olmalı. Yani çok öyle bir özelleştirmeye gidilmesini savunmuyorum şahsen. Yani çok rahatsız edici bir durum olmadığı sürece bence normal.
Kadınlar plajı sayısı Türkiye genelinde az zaten. Karma plaja çevrilmesini destekliyor musunuz kadınlar plajının?
Yani çok bir fikrim yok ama kadınlar plajı da yani tabii sadece kadınlar plajı olmasını isteyen insanlar var. Yine olması lazım tabii ki.
Ya ben arkadaşımdan farklı düşünüyorum. Karma plaj yine bulunabilir de burada özelleştirmesi bence daha mantıklı. Sonuçta farklı kesimlerden çok fazla insanımız var. Yani sadece kadınların bulunabileceği plajların da olması lazım diye düşünüyorum.
Tabii ki dönüştürülmesin. Biz de istediğimiz gibi rahat rahat yapalım yani istediğimizi.
Olabilir. Niye olmasın?
O zaman onu da çoğaltmak gerekiyor. Çünkü karmada girmeyenler oluyor. Onlara da saygı göstermek lazım.
Tabii kadınların rahat edebilmesi için bence karma değil ama kadınlara yönelik de plajların olması gerekiyor.
Tabii ki laik bir cumhuriyette olması gereken de bu zaten. Kadın erkek eşitliği olmalı. En azından fikri anlamda özellikle.
Peki kadınlar plajına hiç gerek yok mu genel olarak?
Bence gerek yok. Özgür olmalı. Vücudunu da beynini de istediği gibi kullanabilmeli.
Çok mantıklı yani artık bu çağda kadın erkek ayrı plajlarda mı olur?
Ya bence yanlış bir şey çünkü kadınlar zaten çok rahat edemiyoruz yani kadın olarak. Hele ki deniz ortamı gibi, plaj ortamı gibi yerlerde insan daha rahat etmek ister, daha rahat vakit geçirmek ister. Bunun karma olması ya da sadece erkeklere ait olması bence kadınların özgürlüğü açısından kötü bir şey.
Bu zamanda haremlik, seramlık niye? Hangi çağda yaşıyoruz? Millet uzaya gidiyor. Bu kadar. Benim fikrim bu.
Teşekkür ederiz.
En güzel kararı vermişler eğer öyleyse.
O bilinçli yapılmış bir şey bence. Doğru bulmuyorum. Hayır, katiyen doğru bulmuyorum. O zaman oradaki insanlar nereye gidecek? Yani madem çok karma bir plaj varsa tabii ki onlara yönelik de bir plaj, hatta bir değil 2-3 tane plaj olması lazım bence.
Ben doğru bulmuyorum öncelikle. Çünkü hani kapalı kadınların birçoğu zaten kadınlar plajına gidip rahat etmek istiyorlar. Çünkü hani saçlarının da biraz su almasını istiyorlar. Fakat kız erkek karışık olursa ve kadınlar açısından çok rahatsız olur. Bu yüzden farklı yerlere gitmek zorunda kalırlar. Zaten çok az sayıda plaj var.
Ben doğru bulmuyorum çünkü çok az sayıda kadınların gidebileceği plajlar var. Orası da güzel bir plaj. Hani orada kapatılırsa zaten kapalı kadınlar nereye gidecekler? Çünkü hani onlar rahat etmek istiyorlar. Hani saçlarını açıp rahat rahat girmek istiyorlar. Öyle olunca daha hani kısıtlı oluyor gidecekleri yerler ve rahat edemiyorlar erkeklerde olduğu zaman. O yüzden ben doğru bulmuyorum.
İnsanlar toplu taşımada bile rahat edemiyor, özellikle kadınlar. Bence kapanması çok yanlış. Çünkü hani evli, kapalı bayanların rahat etmesi için bence kapanmamalı. Hatta aksine daha fazla açılmalı. Bence bu yüzden yanlış bir karar.
Ben kapalı kadınlar için rahat olacağını düşünmüyorum. Sonuçta yani kendilerini özel hissetmek isterler. Ve arkadaşımın dediği gibi taciz olayları çok fazla. Bence kadınlar kendi aralarında daha çok rahat ediyorlar. Ondan dolayı yanlış buluyorum.
Şimdi öyle bir karar alındıysa bence doğru olmaz. Çünkü zaten kadınlar hani kendilerine ait özel bir yer olsun istiyorlar. Bunu karma olursa o zaman yani hiç iyi bir karar olmamış bence. Bu şekilde özgürlük olmaz bence. Yani alanlarını kısıtlayarak onlara özel, zaten kadınlar plajı onlara özel bir yer ama bu şekilde özelleştirilmez, yani özel olmaz. Özellikten çıkar tamamen. Hiç doğru bir karar olmamış yani bence.
Bence kadınlara ayrı olsun. Bizim için ayrı olması daha iyi. Kapalı olduğumuz için. Hayatım tamam özgürüz de yani illa da herkese göstermek değil bu özgürlük. Biraz da gizlimiz olsun.